Merhaba arkadaşlar, ben Fatime Akgeyik. Bugün sizlerle kütle spektrometrisi hakkında konuşacağım. Bu sefer bu alanla ilgili bir çalışma yapmak istedim sizlere. Başlıklara ve konu akışına bakacak olursak arkadaşlar, ilk önce kütle spektrometresinin ne olduğuna bakacağız. Bununla birlikte kütle spektrometresinin kullanım alanlarına da bakacağız arkadaşlar. Daha sonra bu sistemin nasıl çalıştığına bakacağız. Yani çalışma prensibine bakacağız. Son olarak da kullanım amacına baktıktan sonra sunumumuzu sonlandırmayı düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> İlk başta arkadaşlar şöyle bir şekil eklemek istedim. Hani şekil üzerinde anlatıp böyle aklımıza güzel bir şablon oluşturmak istedim. Sonra tanımlara geçmek istedim. Hani daha anlaşılır olur diye. Ve burada şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Kütle spektrometresinin alt dalları var arkadaşlar. Çeşitlerine ayrılıyor. Bunlardan TOF var, işte LCMS vesaire. Ama ben burada sadece kütle spektrometresinin ne olduğundan bahsedeceğim. Sistematik olarak niçin yapıldığını ve nasıl çalıştığına bakacağız. İleriki süreçte onlarla ilgili de bir çalışma yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kütle spektrometresi dediğimiz bu sistem aslında tek bir atomun kütlesini belirleme sistemidir arkadaşlar. Yani bir elementin izotoplarını belirlemek için veya bu izotopların doğadaki bolluk seviyelerini bunları belirlemek için kütle bölü yük oranına göre belirleme sistemi arkadaşlar. Buradaki sistemin amacı bu arkadaşlar. Şu anda okumda görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekil arkadaşlar bir kütle spektrometresi şekli arkadaşlar. Sistematiğin şekli. Bunun farklı versiyonları da var ama hepsinin sistematiği aynı. Sadece şekil farklı oluyor arkadaşlar. Şu kısım arkadaşlar Sample Enter Heart dediğimiz kısımda arkadaşlar. Burada örnek girişi. Yani elementimiz hangisi artık hangi elementte çalışıyorsak oranın giriş kısmı arkadaşlar. Buradan giriyor. Şekil üzerinden bakacak olursak. Örneğimiz girdikten sonra arkadaşlar şurada okum yine gitti benim. Şu kısımda arkadaşlar yüksek ısıyla arkadaşlar bu buharlaşma işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. Yüksek buhar ısısıyla ve aşağıdan da bir aynı şekilde elektron bombardımanıyla bu örneğimizi yüklüyoruz arkadaşlar. Hızlandırıp iyona dönüştürüyoruz. Yani aslında hızlandırıp iyona dönüştürme sistemi daha çok şu kısımda oluyor. Burada da yüksek sıcakla ve elektron bombardımanı ile örneğimizi yükleştirip arkadaşlar şu kısımda ise hızlandırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Niye hızlandırma işlemini gerçekleştiriyoruz? Çünkü hızlandırıp hani iyona dönüştüğü için bir yüke sahip olduğu için hızlı bir şekilde manyetik alana geçmesi için hızlandırma sistemini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Manyetik sisteminde dediğimiz şey arkadaşlar şurada iki tane mıknatıs var. Gördüğünüz gibi şurası ve şurası. Yani şu kısım komple manyetik sistem oluyor arkadaşlar. Ve örneğimiz buraya girince burada hemen bir sapmalar gerçekleşiyor. Şimdi bu sapmalar neye göre oluyor arkadaşlar? Bu sapmalar kütlelerine göre oluyor. Kütlesi fazla olanın sapması az, kütlesi çok olan ise sapması çok fazla oluyor arkadaşlar. Mesela atıyorum şurada çok fazla bir sapma oldu, o zaman bunun kütlesi az demektir arkadaşlar.
Şu kısım ise dediğimiz dedektör arkadaşlar. Şimdi bu dedektörün bu kütlelerin dedektöre göre yakınlığı, uzaklığı tabii ki burada da değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Burada dedektör yakınsa bolluğu fazla oluyor genelde veya dedektöre uzak oluyorsa arkadaşlar bolluğu az oluyor arkadaşlar. Buradaki şekilde sistematikte bize anlatmak istediği şey bu aslında. Bununla birlikte arkadaşlar şimdi tanımına bakalım. Kütle spektrometresi nedir? Kütle spektrometreleri maddelerin bağlı kütleleri üzerinde atom bileşimi ve dizilimini bulmak için kullanılan analitik tekniklerdir arkadaşlar. Yani moleküllerin gaz fazından çıkartılması ardından gaz fazından çıkan ve iyonlaşan moleküllerin kütle yük oranlarına göre ayrılması. Yani doğadaki bolluğu belirleme işleminde kullanılan bir tekniktir arkadaşlar. Ve böyle cihazlar kullanılıyor. Kantitatif ve kalitatif anlamda da ölçüm yapabiliyorlar bu cihazlar arkadaşlar. Ayırmayı sağlayabilmek için cihaz içinde manyetik ya da elektrik alan oluşturabiliyorlar bunlar. Tabi bunlarla birlikte matrix destekli lazer desüpresyon iyonizasyon, şu an söyleyemedim. Uçuş süreci kütle spektrometresi, az önce de bahsettiğim gibi bunlar şekilleri başka versiyonları da var. İşte MALDI-TOF, MS vesaire şeklinde gitti. Gibi rutin laboratuvar uygulamalarında bakteri ve mayaların tanımlaması için çok iyi bir yöntem olduğu da kanıtlanmıştır bunlarla birlikte arkadaşlar. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi yine aynı şekil var. Yani aynı şekil değil, şöyle farklı şekil ama aynı sistematik üzerinde yine dedektöre göre iyonların yükleri belirleniyor arkadaşlar. Burada da arkadaşlar kütle spektrometresinin en çok kullanılan yöntem Multiple Reaction Monitoring dediğimiz çoklu reaksiyon izleme yöntemidir arkadaşlar. Bununla birlikte arkadaşlar kullanım alanlarına bakalım. Kütle spektrometresinin kullanım alanlarında tek başına çalışabildikleri gibi sıvı kromatografilerle de birlikte kullanılabiliyorlar arkadaşlar. Bunlarla da birlikte ELISA testleri için kan ve bazı vücut sıvısı örneklerinde de çalışabiliyor arkadaşlar. Damardan alınan kan örneği laboratuvara göndermektedir. Ayrılan serum örneğinde ise ELISA cihazlarında hastalığa özel kitler kullanılarak test yapılmaktadır arkadaşlar. Yani kantitatif ölçüm yapılan bu testler fotometrik testler de olabilir. Bunlar molekülün gördüğümüz yüzeylerindedir. Görünmeyen moleküllerin de analizinde kütle spektrometresi kullanılır arkadaşlar. Sadece bu alanda değil arkadaşlar. Yine metabolik hastalıkların tayin edilmesinde de kütle spektrometreleri kullanıyor. Bununla birlikte bazı ilaçların doz ayrılmasında da kütle spektrometreleri kullanıyor. Veya bağışıklık sistemi baskılayıcılarda, D vitamini analizlerinde, testosteron, progesteron gibi hormon analizlerinde, tükürük, idrar, bununla birlikte biyokimyasal laboratuvarlarda kişileştirilmiş tıpa kadar kütle spektrometresi sistemi kullanılabiliyor arkadaşlar. Şimdi ise gelelim çalışma prensibine.
Çalışma prensibine bakacak olursak arkadaş, 3 arkadaşlar, arkadaş, <laughs> 3 arkadaşlar, 3 arkadaşlar, <laughs> şu an söyleyemedim. Çalışma prensibine bakacak olursak arkadaşlar bu 3 aşamadan gerçekleşiyor. Bunun ilk aşaması iyonlaşma kaynağı dediğimiz aşama. İkincisi kütle analizörü daha doğrusu. Üçüncüsü ise dedektör dediğimiz kısım arkadaşlar. Bu da şekil üzerine aslında görmüştük. İyonlaşma kısmında olduğu başlardaki kısmı kütle analizörü dediğimiz kısım ve dedektör kısmındaki kısmı arkadaşlar. İyonlaşma kaynağına bakacak olursak burada moleküler gaz fazına çıkıyor. Pozitif ve negatif olarak iyonlaşıyor. Yani ilk kısımda aslında elementimizin girdiği ilk kısımda hani biz orada yüksek sıcakta buharlaşmasıyla işte yüklendiriyorduk ya, burada onu anlatıyor arkadaşlar. İki şekilde iyonlaşma oluyor. Bunlar sert iyonlaşma ve yumuşak iyonlaşma dediğimiz. Sert iyonlaşma molekülün tamamen parçalanarak iyonlaşmasıdır. Yumuşak iyonlaşma ise arkadaşlar molekülün yapısını koruyarak olduğu iyonlaşma sistemidir arkadaşlar. Bunlarla birlikte kütle analizörü iyonlaşan ve gaz fazına çıkan molekülleri de kütle yük oranına göre ayıran sistemdir. Yani kütle analizörü ikinci maddemiz olan. Bunlar da işte dediğimiz gibi moleküllerin kütle ve yük oranına göre ayırıyor arkadaşlar. Bu da o sapmaların olduğu kısım. Hani yüklerine göre fazla sapma veya az sapma dediğimiz kısımda arkadaşlar. Dedektör dediğimiz yapılar ise arkadaşlar, dedektör dediğimiz yapılar ise kütle spektrometrenin son parçasıdır. Yani son aşamasıdır. Dedektör tetiklenmiş yükleri veya bir iyon geçişiyle veya yüzeye çarpması ile üretilmiş olan akımı ölçüyor arkadaşlar. Yani kütle analizörlerinden gelen moleküller dedektörün farklı yerlerine gidiyor. Ve farklı yerlerine gittiği için arkadaşlar biz de burada hani yüzdelik bolluk, hani doğada bulunan bolluk seviyelerini ölçebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ise kullanım amaçlarına bakalım arkadaşlar. Kütle spektrometresinin kullanım amacına bakacak olursak elektron bombardımanı ile oluşan artı yüklü parçacıkların kütle yük değerinin bağıl bolluklarına göre grafiğe geçirmesiyle kütle spektrometrini oluşturarak molekülün yapısını tayin etmektedir arkadaşlar. Yani moleküler iyon piki dediğimiz molekülün kütlesini verirken farklı fonksiyonel gruplarında kendilerine özgü parçalanmasını özellikle dikkate alınarak çeşitli parçalamalar sonucu oluşması muhtemel alan ile artı yüklü katyon ya da radikal katyonların yine kütle yük değerleriyle hesaplanıyor ve kütle spektrometredeki piklerle uyumlu olup olmadıkları kontrol edilerek bileşiğin molekül yapısı kanıtlanmaya çalışılır arkadaşlar. Aslında burada kütle spektrometresi diyoruz ya, kütle spektrometresi dediğimiz kısım aslında sistem olan kısım. Ama burada arkadaşlar çalışmaya baktığımız zaman kütle spektrum dediğimiz şey ise çalışma oluyor arkadaşlar. Burada da kaynakçalarını gösterdim arkadaşlar. Eğer bakmak isterseniz.
Evet arkadaşlar. Burada kütle spektrometresi ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı benim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Biraz kısa bir video gibi oldu. Ama olsun, burada sadece hani kütle spektrometrenin çalışma sistemini, çalışma prensibini anlatmak istedim. Bir dahaki çalışmalarımızı ise kütle spektrometresinin farklı işte MALDI-TOF, işte LCMS vesaire onları da değinmeye çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımı şu an abone değilseniz eğer abone olun. <laughs> Bununla ilgili çok güzel çalışmalar daha gelecek arkadaşlar. Abone olduktan sonra beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.